Merhaba arkadaşlar, ben Hamza. Bugün sizlerle Gri Master komutu veriyorum. Kaç tane olacağını o kadar ben de bilmiyorum. Bayağı vardı. Evet, uzatmadan videomuza geçelim. Burada şey olmuşuz. Bekleyin söyleyeceğim. Kameramı değiştireyim. Evet arkadaşlar, geldim. Şimdi Gri Master'ın şeyini vereceğim. Siyah yapma gel geleceğim. Siyah yapma şudur. Bunu yazıyorsunuz. Ha bu, ha bu değil arkadaşlar, bekleyin. Bunu yazmayayım. Şu. Heh, arkadaşlar bunu yazıyorsunuz. Şu şunu E yaparsınız, herkese geliyor. Ben kendim yapacağım. Yapacağım. Evet. Bastım, bakın. Bana körlük geldi. Şuradan <laughs> Kerem Master gelse ödüm kopar yani. Şit alalım. Ya burada şey, ben size bir şeyler söyleyecektim. Heh. Burada alalım, açalım. Öyle göstereyim. Heh. Arkadaşlar burada yeni haritam nasıl? Güzel mi? Buraya da hastane yapacağım, polisleri yapacağım. Daha çok şeyler yapacağım. Şimdi öbürkü komutumuza geçelim. Gri Master'ın şimşek bir yerden şimşek çarptırıp bir şeyler yapıyor ya. O şu komut işte. Ha bu değil. Aa, arkadaşlar hep karıştırıyorum ya. Fazla bir komut var. Çok komut olduğu için karıştırıyorum. Evet, bu değil. Şu da arkadaşlar abi. Dur bu. Evet bu. Bunu yazıp da Gri Master'ın bazen bu sesini çıkarttığım oluyor. Yazdıktan sonra oluyor zaten. Öbür komutumuza geçelim. Öbür komutumuz hı, bu da. Neden çalışmadı? Çalışmıyor bana. Bu komut çalışmıyor. Arkadaşlar size çalışıyor zaten. Bu neydi? Bu oturma. Hemen düzeltelim. Oturma komutunu vermiştim de size.
Cassandra tamam güzel. Heh. Arkadaşlar, bir de şöyle bir şey diyeceğim. Bu haritayı ne yapmamı istiyorsanız söyleyin. Ben de bu haritayı yapayım. Bir de yakında şey komutu gelecek. Mob Keeper, yani hani bir tane Boral'ın bir şey vardı ya, çöp gibi bir şey. Onu alınca içeri alma komutu işte. Ben hayvana mesela içine, içine alabiliyorum. O komutu gelecek işte. Ben yazarım zaten açıklamalara. Heh, o komutu gelecek. O hemen görüşürüz arkadaşlar. Videomuz bu kadar da. Görüşürüz. Bu da uzun bir süre atmadığım için video özür dilerim. Bay bay. Ay olmadı. O zaman bekleyin arkadaşlar. Görüşürüz arkadaşlar.